Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Sephora setlerine biraz bakacağız. Türkiye'de olanlara bakacağız pek tabii ki de. Yani diğer ülkelerde çok daha çeşitli setler var. Daha böyle özel indirimler oluyor ama Türkiye'de çok fazla ben böyle çok yankı uyandıran, böyle çok zengin içerikli bir indirim vesaire göremedim ya da set sunumu göremedim. Ama dikkatimi çeken bazı Türkiye'de bulunan, en azından internet sitesinde bulunan setleri sizin de incelemek istiyorum arkadaşlar. Buraya koyacağım. Buradan detaylı olarak görebileceksiniz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk olarak şunu koymuşum. Natural Effect False Lashes Starter Kit takma kirpik seti. Bence 729 liraymış. Bence çok pahalı. 729 liraya 3 tane bu setten yaparsınız arkadaşlar. Uygun fiyatlı. Narsist'te falan alırsınız. Bilmiyorum nereden alırsınız ama Sephora Watsons'tan işte o ayrı aletini, takma aleti var içerisinde. Böyle doğal görünümlü iki parça şeyi var, kirpik var. İki tane de yapıştırıcı koymuşlar yanılmıyorsam. Bilmiyorum iki tane mi? Ben iki tane görüyorum şu anda. Bu 729 lira. Bir fiyattan arkadaşlar, fiyattan çok bahsetmek istemem ama Türkiye'deki fiyatlar malum. Büyük haksızlık oluyor yurt dışına kıyasla, onu söyleyeyim. Çok pahalı buldum. Kesinlikle bence almaya değmez bir set. Bence başına gelmese de olurmuş. Yani gelmiş ama gelmese de olurmuş. Ben pek talep göreceğini sanmıyorum. Starter kit demiş. Yani mantıklı bir adım. Hani çünkü takma kirpiklerde trendi yükseliyor tekrardan biliyorsunuz ki. Fakat ben çok fiyatını yüksek buldum. Bunu söylemek istiyorum. Fenty Skin grubundan bir set var arkadaşlar. Şöyle koyuyorum yine onda. Bu 2329 liraymış şu anda güncel fiyatı Türkiye'deki internet sitesinde Sephora'nın. Arkadaşlar 50 mili, 45 mili, 30 mili, 8 mili. Bunlara baktığımızda 50 mili ortalama, her zaman kullandığımız krem boyu diyebiliriz. 30 mili de yine ortalama boyutta. Peki bunun içerisinde ne varmış arkadaşlar? Ona biraz bakalım istiyorum. Total Cleanser temizleyici. Yüz temizleme şeyi var. Miseler su gibi bir şey var içerisinde. Yağlı su losyonu var. Bu ne, hiçbir şey anlamadım. Hani 50 mili olan buymuş. Büyük ihtimalle bir nevi tonik. Ya da miseler su olabilir. Ne olduğunu anlamadım. Hydra Vizor mineral nemlendirici krem 30 mili. Evet olabilir. Vücut kremi bana çok uygun gelmedi bu sette. Bilmiyorum. Bir dudak bakımı koyabilirlerdi. Yüz odaklı olabilirlerdi. Ama vücut kremini de demek ki satmak istiyorlar. Satılsın istiyorlar. Talep görsün istiyorlar. O yüzden de vücut kremini de eklemişler. Gramajlarını küçük buldum. Ama bence tanışmak için, bir markayı tanımak için hani böyle ilgileniyorsanız Kuşlar delirdi. İnanılmaz bir şey. Ben konuşunca sanki bağırıyorlar. Neyse. Görüyor musunuz? Neyse, 2329 lira alınabilir bence tanışmak için. Bir süre kullanırsınız. En azından bir 5 kullanımlık koymuşlar içine diye düşünüyorum. O yüzden de alınabilir ama ben almazdım. Bilmiyorum. Eczane ürünlerine meraklı olduğum için. Yoksa başka bir nedeni yok. Fenty iyi yapmıştır diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Ha, bu güzel bakın. Anastasia Beverly Hills Brow Lash Kit, styling kit, kirpik ve <laughs> Bu ne böyle? Kirpik ve kaş makyaj seti demiş. Evet, rimelinizi alıyorsunuz. Kaş şekillendirmenizi alıyorsunuz arkadaşlar. Anastasia zaten bu alanda uzman daha çok. Böyle bir kit yapmaları güzel olmuş. 2000 lira. İyi, bence alınabilir. Yani sonuçta Maybelline Rimel de artık 1000 lira. O yüzden alınabilir bence, güzel bir şey. Boyutları da küçüktür arkadaşlar ama olsun. Bu tarz göz ürünlerinin küçük boyu da bayağı uzun süre gidiyor. O yüzden güzel bir alışveriş olabilir sizin için. Bu arada enteresandır. Anastasia kitlerini beğendim. Nudestix markası var. Bunu da seviyorlar sticklerini arkadaşlar genelde. Denemedim. Pek ilgimi de çekmiyor ama alınabilir. Mesela Glow Set var. Böyle parlak bir allığı var. Bayağı canlı renk. Bronzer'ı var. Highlighter'ı var. O highlighter da böyle inci beyazı gibi. 2549 lira. Bunlar küçük boydur. Şu kadar falandır arkadaşlar. 2,5 grammış içindekiler. 2,5 gram, 2,5 gram, 2,5 gram. Bunlar böyle bu şekilde. Sun Pink Glow Set demiş.
Bence
Bir şey söyleyeyim mi? Bence kullanışlı buldum ben bunu. Krem ürünler uzun süre gider. Özellikle allık seçiminde dikkat etmeniz gereken konularla ilgili bir video çekmiştim. Allık renkleri, allık yapıları ile ilgili. O videoyu izleyin. Ona göre bunu değerlendirebilirsiniz bence. Fena değil. Uzun süre gider diye düşünüyorum. Bronzer'ı var, highlighter'ı var, allığı var arkadaşlar. At çantaya kullanışlı da hani ambalaj olarak da kullanışlı olduğu için dedim.
bakın.
Anastasia Beverly Hills'tan yine Mini Glam Kit Sultry paletinin küçük versiyonu var. Bunun Rönesans versiyonu da yapmışlar. Göz makyajı seti, bir de rimel eklemişler. Büyük ihtimalle ikisi de küçücük bir şey ama olsun. Bence gayet avantajlı. 2200 lira civarında şu anda fiyatı. Bence alınabilir arkadaşlar bu. Çünkü buradaki palet bana çok böyle zamansız geldi. Paletteki renkler. Alırsınız, her zaman kullanırsınız. Far paleti kolay kolay da bitmiyor. Burada bir de siyah renk var böyle renk ton olarak. O siyah rengi de eyeliner olarak da kullanabilirsiniz. Anastasia'nın farları gayet güzel. Dediğim gibi göz ürünleri genelde güzel olduğu için alınacak güzel bir palet olduğunu düşünüyorum. Fiyatı da bence ideal. Güzel yani. İyi gibi. Bana iyi gibi geldi bu. Tabii Türkiye'deki fiyattan hiçbiri iyi değil ama Baktığımızda alınabilir. Sephora Collection'dan manikür seti var. Temel manikür seti Sephora Collection'dan buraya koyuyorum arkadaşlar. 819 lira. Sephora Collection'dan bir şey alacaksanız bence alacağınız en iyi şey bu olacaktır. Bence oldukça kullanışlı. Özellikle tırnaklarınız orijinalse, doğal tırnak kullanıyorsanız, kendi tırnaklarınızı kullanıyorsanız ve evde kendiniz manikür yapıyorsanız ya da yapmayı düşünüyorsanız bence alabilirsiniz. Kalitesi de fena olmuyor Sephora Collection'ın bu tarz ürünlerinde. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bence güzel bir set bu, alınabilir. Sephora Collection'dan Cat Duo manikür tırnak bakım seti var. Bu tırnak bakım setinde base coat, top coat eklemişler. Başka bir şey yok. Tırnağı korumak için hani ojeden gibi gibi 629 lira, arada kaldım. Emin olamadım ama ben almazdım. Yani bilmiyorum. Belki iyidir ama bilmiyorum. Almazdım. Fazla geldi bana. Evet, Glow Recipe'den bir tane set var. Böyle tatlı bir şeye benziyor. Renkli renkli ambalajları çok sevdim. Görünüşleri gayet güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. 20 mili, 25 mili, 15 mili, 15 mili, 3 mili. Fena değil boyutları. Denemelik boyutlarda olabilir potansiyel. Şimdi içinde ne var bakın. Avocado Ceramide Moisture Barrier Cleanser. Temizleyici var 20 mili. Watermelon Glow PHA, BHA Portai Toner, toneri var. Gayet güzel bence. 20 mili yine denemelik. Ama ben 20 miliyi bile bayağı uzun süre kullanıyorum. <laughs> Evet. Watermelon Glow toner'ı söyledim. Temizleyici var, tonik var. Yine aynı niacinamide damlaları varmış içinde. O da 15 mili. Plump Up Hyaluronic Krem 15 mili. Ve Guava Vitamin C var. Vitamin C var arkadaşlar. Fiyatı da 2509 lira. Bence bu markayı tanımak için çok güzel bir fırsat. Ben olsam bunu alırdım. Yani bu markayı denemek için çok güzel bir fırsat bence. Çok güzel bir set yapmışlar. İhtiyacınız olan her şey var bence. Özellikle yüz bakımında. Ben bunu güzel buldum. Sevdim. Güzel bir set bence. Alınabilir. Hani alacağım setler arasında olduğunu söyleyebilirim. Bir marka denemek istersem mesela Fenty yerine bunu almak isterdim. Evet, Nudestix'in üçlü şeyi var. Stick versiyonu var. Bu da mini versiyonu. Bu da alınabilir. Bence Nudestix'te içinde 3 tane var. Krem ürünler kullanıyorsanız hep arkadaşlar bence alınabilir. Dudağa da sürebilirsiniz allık rengini. Renkleri de güzel. Terracotta Tan, Bubbly, Beige, bebe mi diyor, bir şey bir şey diyor. Nude Balm, Nude Buff var. Bence ikisi de, üçü de güzel renk. Alınabilir, kullanılabilir. Eğer stick ürünleri ve Nudestix markasını kullanıyorsanız bence iyi. Uzun sürede gider yani. Onu da söyleyeyim. 1300 1139 liraymış şu andaki fiyatı.
Ama ben en çok şeyi seviyorum. Tool almayı seviyorum. Özellikle set alacaksam tool almayı, makyaj aracı almayı seviyorum. Tabii yoksa. Mesela makyaja yeni başlıyorsanız ve Sephora'dan alışveriş yapmak istiyorsanız Sephora Collection'dan fırça seti alabilirsiniz. Burada var. Eyes Face Set Blush Set demiş arkadaşlar.
Advanced,
Bunun içinde şey var. Fondöten fırçası var. Allık fırçası var. Birçok fırçası var yani. Aradığım her fırça var. Ve göz için de uygun fırçalar var. O yüzden de bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Bence güzel olacaktır. Uzun süre dayanıyor zaten fırçalar. Yani 2600 lira civarında şu anda ama hani alacaksanız kaliteli, orta kalitede bir iyi kullanışlı, uzun süre dayanıklı fırça setiniz olsun istiyorsanız, özellikle makyaja yeni başlıyorsanız ve Sephora'dan alışverişle başlamak istiyorsanız bence alacağınız en iyi fırça setlerinden bir tanesi olabilir. Ama tabii ki de çok üst bir kalite beklememek lazım. Huda'dan Lip Contour Mini Duo var arkadaşlar. Blush Pinks, Blushed Pinks. Evet, bunun farklı tonlarında kombinasyonlar yapmışlar. Kalemi, Huda'nın normal kalemini ya da MAC'in bir kalemini düşünün arkadaşlar. Onun ikiye ayrıldığını düşünün, yarıldığını düşünün. İki tane kalem halinde dönüştürmüş. Bu kalem aslında bir kalem fiyatına satılıyor. Bu kalem aslında bir tane kalem ama iki ayrı renk var. Belki renk seçeneği avantajlı gelebilir. Ama dediğim gibi normal kalemin yarısı boyutunda. Bunu unutmayın. 899 liraymış. Bir tane kalem almış oluyorsunuz. Çift taraflı bir kalem, çift taraflı iki renkli bir kalem aldığınızı düşünün. Ben pek avantaj göremedim. Tek avantajı renk farklılığı olması. Renk seçeneği olması. Laneige'in Icons to Go set var. Yüz bakım seti. Birazcık da bunu inceleyelim istiyorum. 1399 liraymış şu anda arkadaşlar. İçinde ne var?
Nemlendirici
Tonik ve nemlendirici losyon varmış 15 mili. Hyaluronik asit varmış. Hyaluronik asit mavi nemlendirici krem. Bir tane daha nemlendirici krem koymuşlar. Bunda içinde hyaluronik asit var demişler. Peki. Nemlendirici gece maskesi 10 mili, küçücük. Minnacık. Dudaklar için gece maskesi 3 gram. Laneige Icons Go kiti cildinizin doğal ışıltısını korumak için 4 tane ürün var. Küçücük kapları şu kadar, şu kadarcık, şu kadarcık bir şey. Dudak ürünü mesela. Laneige markasını merak ediyorsanız alabilirsiniz ama ben merak etmiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. En azından şu anda etmiyorum. Fiyatı çok şey değil ama çok yüksek değil. Denenebilir, alınabilir. Dediğim gibi ben cilt ürünlerinde biraz temkinliyim. Dudak ürünleri de aynı şey geçerli. Tilbury Pillow Talk Duo set var. Ruj seti.
Şimdi bu rujun nesini övüyorlar anlamadım. Tamam, yumuşaktır, güzeldir kalitesi tamam ama rengi bana çok standart geliyor. Şu an dudağımdaki renge benziyor zaten. Ben bu rengi her türlü tuttururum. Her türlü bulurum. Zaten çok popüler olduğu için herkes, bütün markalar muadilini yaptı. Dediğim gibi aynı renkte dudak kalemi var. Benim dudağım zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kuşlar da sağ olsun bayağı parazit yaptı. Hiç böylesini de görmedim yani. Bayağı über seviyede şu anda. Yani Allah ömür versin konuşsunlar da ne bileyim şu anda bayağı dağıldım yani. Bu dudak kalemi arkadaşlar rujla aynı renk. Şimdi ben dudak kalemini farklıysa kullanırım. Farklı renkse kullanırım. Gördüğünüz gibi biraz koyu olması lazım dudak kalemin. Çünkü define ediyor. Belirginleştiriyor dudak kalemi. Dudak kalemi öylesine sürülmüyor yani dudağa. Ya dudak kalemini alırdım ya da şeyini alırdım, rujunu alırdım. İkisine gerek yok. İkisi de aynı renk zaten. Dediğim gibi bu arada benim dudağım çok defined olduğu için, yani belirgin olduğu için ben zaten böyle bir ruj kullanıyorsam dudak kalemi genelde kullanmıyorum. Daha koyu bir renkse kullanıyorum. Biraz dışarıdan taşıracaksam, dudağı daha büyüteceksem kullanıyorum. Onun dışında kullanmıyorum zaten. O yüzden bu seti gereksiz buldum. Ama iki tane aynı renk ürünü kalem formda ve stick formda denemek istiyorsanız alabilirsiniz. Ben olsam almazdım. Onu söyleyeyim. Charlotte Tilbury'den ruj denemeli miyim? Denemeliyim bence. Ama ben farklı rengini alırdım. Ben çok şey yapamadım. Nedir yani bu renk? Gideceğim bakacağım yani. Hakikaten merak ediyorum. Bu kadar pillow talk, pillow talk. Yani dudağımdakine yakın bir renk diye düşünüyorum. Kızıl saçlara uygun bir renktir diye düşünüyorum. Ama biraz fazla abartılıyor sanki. Bana öyle geliyor. Sephora Collection yazın vazgeçilmezi, bu yazdan kalma başlık. Tabii kışa giriyor şu anda ama bunu böyle bırakmışlar. Işıltı veren nem bakım kiti. 2 çarpı 15 mili, bir de 30 milisi var. Bunların arkadaşlar serum bunlar. Vitamin C serum var. Bunun ben görüntüsünü almıştım ama telefonda kaldı. Telefondan çekim yapıyorum şu anda, göremeyeceğim. Ama arkadaşlar bu bana avantajlı geldi, güzel geldi. Sephora Collection özellikle mesela öğrenciler, böyle yine Sephora'dan alışveriş yapmak isteyen öğrenciler desem daha doğru olur. Genç insanlar için bu tarz serumları alıp deneyebilirsiniz. Mesela heves ediyorsanız Sephora Collection'dan almanız en güvenlisi olacaktır. Böyle bir setleri bulduğunuz zaman da serum falan denemek istiyorsanız alın arkadaşlar. Vitamin C serum falan var. Nemlendiricisi de var. 15'er milim küçük olsa da yine de denemiş olacaksınız, deneyimlemiş olacaksınız. Bu açıdan önemli.
Onu söyleyebilirim. Tabii ki de çok üst bir kalite değil ama Sephora Collection kötü bir marka da değil. Onu da belirteyim arkadaşlar.
Dikkatimi
Çeken setler şu anda bu oldu. Başka zaten bizim ülkemizde doğru düzgün set gelmiyor arkadaşlar. Baksanıza Sephora Collection'ın seti bile yazdan kalma yani. Kış için doğru düzgün bir set bile yok şu anda. İndirim ne zaman gelir pek takip edemiyorum. Kaçırabiliyorum arkadaşlar ama şu anda dikkatimi çeken bunlar. Yurt dışında da bu tarz YouTuber'lar şey yapıyor şu anda. Onların özel indirim dönemleri oluyor var. Oradaki setleri gösteriyor. Ben buradaki setlere bakayım dedim. Hiçbir şey yok neredeyse yani. Birkaç tane 3-5 tane bir şeyler atmışlar. Çoğu da avantajlı gelmedi bana açıkçası. Ama avantajlı olanları zaten belirttim. Umarım yardımcı olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videolar devam edecek. Kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.